Çok güzel yaşıyoruz ya. Kabir ahireti olsun. Allah
Son yıllar deri kanserleri de arttı e, biliyorsunuz. O yüzden güneşin hem deri kanserleri ileriki dönemde etkisi, hem güneşe bağlı lekelenmeler, hem de güneşe bağlı e, yaşlanma gibi e, yan etkileri bulunmakta. O yüzden de güneşten korunma özellikle yaz aylarında, tabii kışın da korunmamız gerekiyor ama yaz aylarında özellikle güneşten korunma önem arz etmekte. E, bu yüzden de saat on ile on altı arasında güneş dik açıyla dünyamıza ulaşıyor. Güneşten korunmaları özellikle e, önemli. Yine güneş kremi özellikle kullanmalarını öneriyoruz. Güneşe çıkmadan bir yarım saat önce güneş kremini sürmeleri gerekiyor ve iki yüz saatte bir de güneş kremlerini tekrarlamaları gerekiyor hastaların. Çünkü güneş kreminin belli bir süresi var. E, bir üç saat yararlanma ömrü var yaklaşık. O yüzden de iki yüz saatte bir tekrarlamaları gerekiyor. Özellikle çocukların, yaşlıların güneşten özellikle korunmaları daha önem arz etmekte. Çünkü çocukluk çağında güneş yanıkları, güneşe çok maruziyet ileri dönemde deri kanserleri neden olmakta. Yani özellikle güneş kremi dermokozmetik markalar özellikle önemli. Onları kullanmaları gerekiyor. İnternetten çok hani sahteler satılıyor. Onlara dikkat etmeleri gerekiyor. Bir de önemli olan güneş kremi kullanırken cilt tipiniz önemli. E, yağlı mı cildiniz, kuru mu, e, ona veya spesifik bir hastalık var mı, bir aktinik keratoz gibi, diğer hastalıklar gibi onlara yönelik e, spesifik güneş kremleri kullanmaları önem arz etmekte. E, özellikle çocuklar için yine fiziksel güneş kremleri dediğimiz e, daha kimyasal olmayan güneş kremleri özellikle kullanmaları gerekiyor. Sadece güneş kremi tabii ki yetmiyor. Saat on ile on altı arasında çıkmamaları, yine geniş şapkaların özellikle kullanılması, hastalık geniş şapka on santim özellikle fotör şapka dediğimiz şapkaların kullanılması, yine sıkı dokulu e, giysilerin giyilmesi. Bazı güneş kremleri işte e, daha kalitesiz olanlar bazen alerjik reaksiyonlar yapmakta, güneşten tam korumamakta e, ve koruduğunu düşünüp güneşe hastalar daha çok çıkmakta. üç saatte bir rutin kullanmak yeterli. Özellikle suya dayanıklı olan, işte terlemeye daha dayanıklı olan, hem ultraviyole A hem de ultraviyole B'ye karşı koruması olan güneş kremleri kullanması gerekiyor. Burada S P F dediğimiz işte on beş faktör, otuz faktör, elli faktör gibi faktörler yazılmakta güneş kremi üzerlerinde. O güneşin koruma faktörü olarak, güneşten koruma faktörü olarak yer almakta. Biz özellikle en az otuz faktör ve üzeri güneş kremi kullanmalarını hastalarına önermekteyiz. Güneş kreminin kanser yapma gibi özelliği yok. Bir de insan arasında şöyle bir şey var. D vitamini sentezini engelliyor gibi. Hani güneşten biliyorsunuz D vitamini sentezini sağlıyoruz. Derimiz sağlıyor.
Güneş e, belli oranda hani günlük bir yarım saat sadece elimiz kolumuz güneş görse zaten yeterli oluyor. O yüzden güneşten e, D vitamini sentezini engellemiyor güneş kremleri. Çünkü belli oranlarda zaten e, alsak yeterli oluyor. Ve güneş yanı olmadan önce zaten güneş kremi kullanacak ama güneş yanı olduktan sonra da bizim epitelizan dediğimiz kremlerimiz var. E, o kremler özellikle e, işte nemlendirici özellikle kremler var. Onları e, özellikle öneriyoruz. Yine nemlendirici kremler, bakım kremleri var. Onları veriyoruz. E, ama halk arasında işte yoğurt sürme gibi diğer hani şeyler uyguluyorlar insanlar. Onu önermiyoruz. Hani onlar bazen daha da alerjik reaksiyon artırabiliyor. Enfekte durumlara neden olabiliyor. O yüzden bir doktora başvurabilirler. E, biz de işte epitelizan kremleri verip e, rahatlatmaya çalışıyoruz.